Evet, hazırım. Kayda giriyorum. Kayıttayım, buyurun. Tamam, yeter yeter. <laughs> Bir rahatladım.
Hepinize merhabalar sevgili dostlar. Bugün Lane Hunters olarak sizlerle birlikte Ela'nın araba sahneleriyle olan kısmına ve bazı gene ekstra sahnelerine birlikte göz atacağız. Evet, günümüz ufak ufak başlıyor arkadaşlar. Umarım güzel bir gün olur. Eğer hala kanala abone değilseniz de aşağıdan abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Klibin çekileceği yere doğru gidiyoruz şu an. Yaklaşık 11 kilometre 16 dakikamız kaldı. Arka tarafı bir göster istersen kanka yan aynadan. Buradan da sevgili Doğukan kardeşime bugün bu canavarı bana verdiği, emanet ettiği için çok teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz. <laughs> Wow.
Bayağı değişmiş Ela. Değişik olmuş. Dedim ki bu şarkıda bir öncekine göre bir 4-5 gömlek üste çıkmışsın.
Evet.
Bu şarkı nasıl hazırlandı?
Bu şarkı nasıl hazırlandı? Ben bir senedir bayağı böyle sessiz bir şekilde bekliyordum bu anı. Sonra dedim ki bunu dedim güzel bir fırsata çevireyim. Çalıştım bayağı, bayağı çalıştım yani güzel bir şey çıkması için. Şu anda aslında iddialıyım biraz. Yani iyi bir şey çıkacağını düşünüyorum.
Güzel oldu. Ben dinledim parçayı.
Evet, dinledi sen herkesin. Bu arada kırmızı...
Siz de zaten dinleyip gelmişsinizdir muhtemelen arkadaşlar.
Evet şu an. Yani heyecanlıyım, evet.
Bir heyecanlı gördüm ama seni. Bana yansıyor. Benim yanımdaki konuğum böyle heyecanlı olduğunda bana da o heyecan yansıyor, biliyor musun?
Evet, evet. Evet, bu sefer şimdi hani daha şeyim ya, ne bileyim beladan sonra bayağı değişti. Sen de biliyorsun yani.
Daha profesyonel bir parça. Bela biraz daha şeydi. Anlık bir, bence benim yorumum şu.
Eğlenceydi o biraz.
Evet, eğlence amaçlı söylenen bir şeyin
Ya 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 derdin ne senin, belamı istiyorum belamı bela ya. Ah, Twitch'te bela vardır onun adı Ela'dır Ela. Derdin ne senin, belamı istiyorum belamı bela. Twitch'te bela vardır onun adı Ela. Ey.
profesyonele dönüştürülmesi ve dönüştürme çabası gibiydi aslında.
Evet aynen öyle.
Burada mesela sıfır ototün.
Sıfır. Sıfır, hiçbir şey yok.
Benim arkadaşlarımdan şarkı ilk bana geldiğinde yanımda olanlardan dinlettim.
Hı. Nasıl?
Ben onların yorumuna baktım. Şimdi ben biraz daha şartlı refleks gibi yorumuna baktığım için hani seninle alakalı hani kötü diyemiyoruz.
Hı.
İyi ya da kötü olduğunda insanın arkadaşı olunca kötü yorum yapamıyor.
Evet. <laughs>
Objektif yorum yapın dedim, beğendiler. Umarım herkes beğenmiştir.
Umarım.
Bir tahmin alalım. Şimdi Elanur Bela 34 milyon <laughs> oldu.
Kaç milyon yine? <laughs>
Kaç ayda? 9 ayda.
9 ayda aynen.
Burada kaç bekliyorsun?
10 milyon.
10 milyon.
10 herhalde. 10 olur ya.
Bence izlenme oranlarına takılma.
Aynen, yok o şeyim yok, o iddiam olmayacak.
Çünkü iyi iş çıksın, az da çok da dinlense o problem değil. Bence bir sonrakinin üstüne koymak için çabala. Bu iş güzel bence.
Aynen, yeter ki iyi iş çıksın yani benden. Ben sadece onu istiyorum.
Evet, gene bir Mustang, gene bir GTR. Neden bunlar biliyor musunuz? Aynı arabaların aynı kombinasyonuyla bela yapmıştık. Bu sefer farklı bir Mustang, gene Mustang aynı kasa ve aynı kasa bir GTR.
Evet.
Bu da bir şansı çevirme amaçlı bir şey olsun diyelim bence.
Evet. Aynen. Belada nasıl bize şans getirdi. Burada da öyle olacağını düşündüm. Bakalım.
İzleyeceğiz, göreceğiz. Öyleyse devam edelim. Oğlum içeri bir girdim, korktum lan. Arkadaşlar şu an çekimlerin alındığı kısımdayız. Şurada makyaj vesaire yapılıyor. Murat da bizim gazcı tayfadan kendisi.
Merhaba arkadaşlar.
Benim çocukluk arkadaşım kendisi. Çok eskiden gazlıyorduk ve maç yapıyorduk kendisiyle. Şu an C6'sı var.
Evet.
Onunla da güzel bir video çekeceğiz.
En kısa zamanda güzel bir video çekeceğiz, evet.
Evet, hadi bakalım. Bir yakacağız C6'yı.
Evet, yine yakalım.
Rebel soul child got a fist balled. I'm a respawn of ancestors and I'm blessed, huh? They are not him, tell him fess up. I get checked up, hella carefree, nothing scares me, hella reckless. Yeah, I got next up, right? No, we not the same, cause see when I look in your iris, you likely to talk but not ready to ride. You do better keeping it quiet. My pen is ignited, my soul is enlightened. I like who I am, but I'm biased. They palate is right on my drip is a fountain. I'm not like these regular guys. All of that talk is misguided. She like the way I make the tape print.
Hadi bakalım içeri doğru geçelim.
Yakıştık mı arabayla? Bayağı iyi, şunu çek, şunu nasıl giriyor. Fenalık fenalık.
Açı o mu olacak acaba? Bu açı değil mi? GTR benim için evlat. Çok seviyoruz. Gerçekten en iyi bildiğim süperkar diyebilirim. Allah da gönlünde olan herkese nasip etsin arkadaşlar. Araç sahnesiyle olan kısımlar ufak ufak başlıyor şimdi. Buradaki sahnen nasıl bir sahne olacak?
Buradaki sahne böyle oturuyoruz. Deliyiz, gangstayız böyle. Ondan sonra sert bir şekilde cevabımızı veriyoruz, böyle bir sahne olacak.
Çılgınsın. İyi bakalım.
Biraz açıkta.
Eline yakışmış dostum. Aynen sevmişsin. <laughs> Aynen, hadi bakalım Sphinx arkadaşlar. Abi şimdi burada izlediğinizle arkadaşlar klipte çıkan arasında bayağı farklı oluşuyor. Çünkü bu tarz görüntüler renk işlemeye sokuluyor. Yani görüntüde renkler atılıyor bunun üzerine ve ekstra detaylar, ekstra after efektler vesaireler, bilmem ne efektler, şunlar bunlar. Bakın yani bu kadar sade görüntüden ne çıkacak izleyelim.
Giriyorum sana bir şey, eskiden takılırga iyi de.
Şu an kameraya karşısındayken böyle biraz oynuyor yerinden.
Aynen.
Aa, nelerden bu tarz rahatsız oluyor? Müzikten falan mı acaba? Şeyden mi? Ortamdaki sesten falan mı?
Alkış.
Alkıştan değil mi? O tarz şeylerden çekiniyor değil mi?
Bir de sesinden.
Evet. Hadi hazır. Tamam bırak. Kafana göre. Yerinde zinciri bırakmana gerek yok. Elini al.
Şimdi sahne değişti. Yeni bir sahneye geçtik. Alan aynı da arabanın açısı değişti. Sahne o yüzden böyle değişti.
Abi yok, zorluyor mu beni bak? Devam ki.
Hala Rey'nin sesi geliyor.
Evet, Ren'in sesi hala geliyor kanka. İçeri geçelim.
Tamam.
Sağ ol hocam.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz canım hocam.
Lane Hunters adamdır.
Çok cool değil mi ya şu an kırmızı kırmızı?
Yeni o araba kokumuzu beğendiniz mi?
Evet, çok iyi. Hemen bakıyorum. Efsane. Harbi iyiymiş ha. <laughs> Bak şaka yapmıyorum.
Kendi kendine yaptırıyor.
Aynen. Çok iyi. Ben normalde sevmem kokuları ama iyiymiş. Hadi ne konuşacaksan vakit geç, vakit geç, nakit cash ya. <laughs> Çözdün. <laughs>
Kardeşim orada ne yapıyorsunuz?
Ya yönetmenim ben, yapma abi, gözünü seveyim.
Helal olsun kardeşim. Meşaleleri yakacaksınız galiba.
Evet.
Arabaları da koruyorsunuz onun dışında.
Aynen öyle, yapacak bir şey yok.
Eyvallah, sağ ol kardeşim. Şair burada ne anlatmak istiyor?
Ortaya karışık bir şeyler çiziyordu işte.
Değil mi?
Koskoca Mona Lisa'nın Elanur'un elinde geldiği hali arkadaşlar. Neydi isim?
Furkan Uğur.
Furkan Uğur. Kimsin?
Evet. Elanur'un kardeşiyim. 16 yaşındayım.
Yarışmaya nereden katılıyorsun?
Evde <laughs> çok boş esprimi de yap.
<laughs> Çok efendi güzel bir kardeşimiz.
Çok teşekkür ederim.
Aynı zamanda kendisi bizim videolarımızı da izliyormuş.
Evet, izliyorum.
En çok hangilerini beğeniyorsun?
Böyle hepinizin birden toplandığı şeyler var ya, arınma geceleri, o çok sarıyor.
Arınma geceleri. Arınma geceleri. Eyvallah. Bu şarkı hakkındaki yorumların ne?
Yani en iyisini ablam yapar, bunu herkes <laughs> biliyor zaten.
Furkancığım. Her gün dinletiyor muydu sana şarkıyı evde?
Evet, benim gına geldi de.
<laughs> Gına gel.
Günde 20 kere falan dinledim ya. <laughs> Evet.
Valla.
Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. <laughs> Hadi bu kadar. Teşekkür ederim herkese. Bu saate kadar.
Bravo. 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 Evet, günümüzü tamamladık.
Evet.
Nasıl bir gündü senin için?
Gerçekten çok yorucuydu. Herkes çok emek verdi ama eminim ki bu yorucu günün ardından çok güzel şeyler doğacak.
İnşallah hayırlısıyla.
Çok güzel sonuçlar alacağız bunu düşünüyorum.
Vallahi Ela bak arıyorsun <laughs> her dediğinde getiriyoruz arabalar.
<laughs> Alo.
Hakkını ver artık bu kadar kişide.
Alo Ozi, araba lazım kardeşim, gel.
<laughs> Seve seve kardeşim, sıkıntı yok.
<laughs> Gerçekten Ozi her zaman yanımda. Ona çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ne demek? Her zaman. Biz YouTube Türkiye'deki çoğu dostumuzla zaten iş yapıyoruz. Hepsine destek veriyoruz. İnşallah birlikte daha güzel işlere de imza atacağız.
İnşallah.
Senin için de çok güzel, hayırlı bir iş olmuştur umarım. Şu an biz bu videoyu izlerken Sakin'le zaten yayında olmuş olacak arkadaşlar.
Umarım öyle olur.
Eğer hala izlemediyseniz ve dinlemediyseniz onu da izleyip dinlemeyi ve beğenmeyi ve likelamayı, hani dislike <laughs> atmayın, likelamayı unutmayın.
Unutmayın. <laughs> Aynen, dislike atmayın lütfen, artık atmayın ya.
<laughs> Kızın psikolojisi bozuluyor sonra.
<laughs> Lütfen artık istemiyorum.
İnşallah güzel bir işin sonucunda güzel bir sonuç da çıkar diyoruz.
İnşallah.
Günümüzü tamamlıyoruz. Bizim kanalda abone değilseniz, abone olmak isterseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Beğenmeyi de.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.